Şeyler çıkıyor. <laughs> Sürekli bir şeyler elime geliyor. Merhaba, ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. Konuşmamız lazım. Bugün TikTok'tan öğrendiğim bir cilt temizleme şeklini konuşacağız. Kız e, The Golden R X diye bir e, YouTuber varmış. Onun videosundan gördüğü şeyi gösteriyordu. Dedim ki neden bakmayayım ki? Çünkü çok farklı bir yöntem olarak gördüm. Ve videoyu izledim. Öncelikle video neyle alakalı? Oil cleansing, yani yağ ile temizleme ile alakalı. İsterseniz kuru ciltli, isterseniz yağlı ciltli, isterseniz karma ciltli, isterseniz normal bir cildiniz olsun. Uygulayabiliyorsunuz. Fakat bunda yağlar biraz değişiyor. Hani ben tamamen bu arada hiçbir şekilde hani ne bir estetisyenim, ne bir cilt doktoruyum. Ya uzaktan yakından bunların hiçbiriyle alakam yok. Ama o videodaki şeyleri e, ileteceğim size ve kendimde denediğim kısmını göstereceğim. Şimdi öncelikle ben zaten makyajımı temizlerken bunu e, daha çok Instagram'da görmüşsünüzdür. Tabii beni takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın, o çok ayrı bir konu. E, makyajımı temizlerken genelde iki aşamalı temizlik uyguluyorum. Öncesinde Yves Rocher'in bu cilt temizleme yağını kullanıyorum. Bu hem yaşlanma karşıtı hem de e, detoks etkili. Yani şöyle, gün içerisinde sadece makyajla değil, yüzümüzde belli kirler birikiyor. O kirleri de arındırmak için. Ve e, bunu kullandıktan sonra da miseler suyla e, tekrardan üzerinden geçiyorum. Çünkü makyaj dediğimiz şey gerçekten cildin çok derinlerine kadar gidebilen bir şey. Yani makyajınızı temizlemek için sadece makyajla değil, gün içerisinde makyaj yapmıyorsanız dışarıda yine yüzünüzde kir oluşuyor ve bunu sadece suyla temizlemek doğru olmuyor pek. O yüzden yine de bu tarz ya e, böyle Yves Rocher'inki gibi bir yağ kullanabilirsiniz ya da şimdi anlatacağım tekniği uygulayabilirsiniz. Öncelikle şimdi bu teknik nasıl? Bu teknik bildiğiniz bir yağı alıp, hem de doğal bir yağı alıp yüzünüze on beş dakika boyunca uyguladığınız bir teknik. Ve bilmiyorum TikTok'ta gördünüz mü? Bayağı siyah siyah şeyler çıkıyor yüzünüzden. Ve e, dün gece bunu ben de yaşadım. Yani artık bir yedinci dakikadayken falan, yedinci dakika bile değildir belki. Böyle sanki nasıl diyeyim, peelingi iyi temizleyemezsiniz de sonra tanelerini hissedersiniz ya yüzünüzde. Onlar çıkmaya başladı ortaya. Biraz korkunç <laughs> ama gerçekten mükemmel temizlik sağlayan bir şey. Şimdi öncelikle, burada Golden R X'ten öğrendiğim şeyleri söylüyorum. Öncelikle yağlı cilt için kullanılması gereken yağlar. O videosunda anlatırken işin bayağı tekniğine giriyordu. Fakat ben tekniğini bilmediğim için sadece söylediği yağları Türkçe'ye çevirdim. Yağlı cilt için aspir yağı, ayçiçek yağı, kenevir otu yağı, eşek otu yağı, yalancı iğde, iğde yağı, üzüm çekirdeği yağı, kuşburnu yağı ve çörek otu yağı var. Bunlardan bende hangisi var? Dün gece tabii gecenin bir vakti öğrenince bunu evde direkt çörek otunu bulabildim. Ki çörek otu gayet iyi geldi. Başka bir şey seçecek olsam büyük ihtimalle kuşburnunu seçerdim. Kuru ciltliler içinse avokado yağı, zeytinyağı, tatlı badem yağı, marula yağı, argan yağı, susam yağı ve kayısı yağını öneriyor. Şimdi bunu ben dün gece şöyle bir sıralamayla gittim. Önce makyajımı çıkardım. Ondan sonra hani yüzümü iyice arındırıp çörek otu yağını uygulamaya başladım. Gerçekten kolunuz yoruluyor bu arada. Yani korkunç bir şey. Yani on beş dakika boyunca bunu yapıyorsunuz. Kolunuz çok yoruluyor ama gerçekten sonrasında çok farklı gözüküyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim. Dün gece bunu uygulayınca çok beğendim ve video çekmeyi düşündüğümü hikayemde söyledim. Ee, bunu söyledikten sonra yattım. Ben sabah kalktığımda yani hani hem T bölgem hem buralarım, yani genel olarak karma yağlı ciltli bir insan olduğum için şu, özellikle burun bölgesi ciddi bir şekilde yağlı uyanıyorum ve bu sabah kalktığımda yüzümde bir şey eksikti. Yağ. Bu sabah kalktığımda burnumun üzerinde çok hafif bir yağ vardı ki yani yağlı ciltler bilir, gerçekten rahatsız edici bir uyanma şeklidir yağlı bir yüzle uyanmak. Bunu yapınca neyi temizliyorsunuz? Makyaj, kir, bakteriler, ciltteki ölü cilt, tıkanmış gözenekler ve o sebum. Şimdi uygulamasına geçeceğim. Bunu dağıtırken öncelikle hani doğal olarak e, avuçlarımın içine döktüğüm için bütün yüzüme şöyle bir avuçlarımın içindekini sürüyorum. Ondan sonra uyguluyorum. Uygularken yine de yüzü aşağı hareketlerle değil de yukarı hareketlerle ovuşturmaya dikkat edin. Yani sanki e, temizleme jeli uyguluyormuşsunuz gibi düşünün ama on beş dakika boyunca <laughs> öyle bir sıkıntısı var. Özellikle ben e, dün gece yaparken de e, daha çok siyah noktamın ya da gözeneğimin olduğu yerlere daha çok böyle e, masaj şeklinde yaptım. Yani bunu yaparken dizi falan izleyebilirsiniz gerçekten. Ama sonuçları gerçekten <laughs> müthiş. Şu an yüzüm yağ içinde. <laughs> Ve e, on iki on üç dakika falan oldu. Yani nasıl göstereceğim bilmiyorum. Böyle sürekli bir şeyler çıkıyor. <laughs> Sürekli bir şeyler elime geliyor. <laughs> Yani rezil bir durum aslında. Şimdi bunu yıkayacağım. Yıkarken bu arada hani kendi bir makyaj havlunuz olsun. Hani ben mesela ufak böyle zamanda Şibo'dan aldığım mikrofiber havluları kullanıyorum yüzümü temizlerken. Öyle bir şey yoksa e, kağıt havluyla direkt temizleyin yüzünüzü. Yani hani suyla yıkayacaksınız okey de sonrasında kağıt havluyla silin.
Evet, temizledim ve hani temizlediğim havluyu da göstereyim. Böyle Shibo'dan aldığım zamanında hani birkaç rengi var. Üç renkli falandı galiba bir pakette. Onu kullanıyorum. Yani birazcık e, nasıl diyeyim, hafif ısınmış bir havlu olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bundan sonra tabii ki e, yüz temizleme yapabilirsiniz. Kolunuz buna dayanabilecekse. Ama yapmasanız da oluyor. Yani ben mesela dün gece biraz yağı abartmıştım. Bugün daha kararında kullandım. Kararında kullandım dediğimde nasıl diyeyim? Hani bir damlalığınız varsa evde çok daha rahat edersiniz. Ama benim gibi böyle direkt şişeden döküyorsanız çok fondipe kaçmayın. Yani elli kuruş büyüklüğünde yapabilirsiniz. Hatta o bile biraz büyük olabilir. Ya önemli olan bütün cildinizde yağın olabilmesi. Yani abartmaya gerek yok. Ben dün gece biraz abartmışım. O yüzden sonrasında e, cildimi yıkadıktan sonra Simple'ın e, ferahlatıcı yüz temizleme jelini kullandım. Yani sonrasında iyi geldi gayet. Hani hiç değilse cildimi temiz hissettim. Yani hani yağ varmış gibi hissetmedim. Size daha önce gösterdiğim Xiaomi InFace M S yedi binle e, biraz hani hem ciltte yağ var mı? Hani kaldı mı? Hem de böyle e, tabii çok uzun süreli masaj olduğu için belli başlı gözenekler hani bayağı ele gelir hale geldi. Sıkmak yerine onu uyguladım ama e, böyle çok uzun süreli uygulamadım. Yani olabildiğince en düşük efekte, yani en yani hafif gelecek başlığı kullandım. Öyle bir şekilde temizledim ve gerçekten çok az yağ çıktı yüzümden. Sonrasında ise hani cildimi rahatlatmak için kullandığım serumu uyguluyorum. Bu da e, Yves Rocher'in yine gösterdiğim cilt temizleme yağı ile aynı e, seriden, yine yaşlanma karşıtı. Fakat ben detoks etkisinden dolayı çok seviyorum ve cildime gayet iyi geliyor. Bunu böyle birazcık yay, elimle yaydıktan sonra bir önceki videomda gösterdiğim Braun Face Spa Pro ile e, bu başlığı ile serumu dağıtıyorum. Normalde ben e, açıkçası bunu akşam uygulamayı tercih ederim, yani sabahtansa. E, ve kullanım önerisi olarak e, haftada bir uygulamanız yeterli olacak diyor. E, o yüzden yani bence de haftada bir yeterli olur diyorum. Ben bunu perşembe gecesi uyguladım. Cuma sabahı yağsız uyandım. Cumartesi sabahı, pazar sabahı. Pazartesi artık yağlanma artmaya başlıyorsa o zaman haftada iki de denilebilir. Ama çok güzel bir yöntem. Yani birçok şeyi temizledi. İ- inanamadım ya. Hani bu kadar kolay olduğuna inanamadım açıkçası. Ama dediğim gibi daha önce, yani videonun başında söylediğim gibi e, yağlı ve kuru ciltler için farklı yağlar öneriliyor. O yüzden o yağları kullanmaya dikkat edin. Ve sonra bunlardan sonra tabii ki de hani normal bir şekilde kreminizi, hani balmınızı sürüp yatmanız gerek. Benden bu kadar bugünlük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani hani en başından beri söylüyorum. Ben bir estetisyen değilim, cilt bakım uzmanı değilim. Ve hani videoyu aldığım yeri de, hani videoyu esinlendiğim yeri de söylüyorum. Lütfen saçma sapan beni suçlamaya çalışmayın. <laughs> Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bunu deneyecek misiniz? Denediniz mi? Ya da denediyseniz nelerle karşılaştınız? Onları aşağıya yazmayı unutmayın. Sizleri kocaman ama çok uzaktan öpüyorum. Görüşürüz.